Merhabalar. Bugün sizlerle portakallı kalburabastı tatlısı paylaşmak istedim. Öncelikli olarak şerbetimizi hazırlıyoruz. Şerbet soğuk döküleceği için tatlıya 2 bardak su, 2 su bardağı şeker. Suyumuz da yine 2 su bardağı olacak. Ve bir dilim limon koyarak şerbetimizi ocakta kaynatıp 20 dakika boyunca pişiriyoruz. Hamurumuz için 2,5 su bardağı un, 1 çay bardağı yoğurt, 1 çay bardağı irmik, 2 portakal kabuğu rendesi ve 1 portakalın suyu, 1 yumurta, 1 bardak sıvı yağ, 150 gram margarin, yarım paket kabartma tozu, bir paket vanilya, yarım çay kaşığı tuz ve yarım çay kaşığı da hamur kabartma tozu ilave edip yoğurmaya başlıyoruz.
Yere düşürdüm, kırılmadı.
Hamurumuz kıvam aldıktan sonra portakallı kalburabastı tatlımıza şekil vermeye başlıyoruz. Şöyle üzerine şekil vermek için şöyle kullandım ben. Siz istediğiniz aparatla şekil verebilirsiniz. Tepsimizi bolca yağlıyoruz. İsterseniz fırında ısıtıp da yağlayabilirsiniz. Hamuruna 2 kaşık sirke de ilave edebiliriz. Sirke ilave edince daha kıtır kıtır bir tatlı oluyor. Şöyle bir ceviz büyüklüğünde bir parça alıyorum.
Lamba. Ah! Aklıma filan verelim. Ah! Benim aklıma filan verelim.
İsterseniz çatalla da çizebilirsiniz, üzerlerine şekil verebilirsiniz.
Bugün Ramazan'ın ikinci günü. Bugünkü tatlımız da portakallı kalbura tatlısı olacak inşallah.
Ampulsüz. Hadi ben oynayalım.
Ben kalbura tatlılarımı hep portakal kabuğuyla yapıyorum. Normalde hiç başka türlü denemedim. Ben çok beğeniyorum. İnşallah siz de beğenirsiniz. Ben hamurumun bu kadarlık kısmını pişireceğim. Kalan hamurumu da daha sonra yemek üzere dondurucuda saklayacağım inşallah. Kalbura bastılarımızı daha önceden ısıtılmış 180 derece fırında 25-30 dakika kadar pişiriyoruz. Biraz fazla pişmesine hiçbir sakınca yok. Daha güzel kıtır kıtır olur. Ama siz fırınınıza göre ara ara mutlaka kontrol edin, yanmasın. Dondurucu için ayırdığımız kalburabastı tatlılarımızı pişirmeden çiğ olarak saklıyoruz. İstediğimiz zaman çıkartıp hiç bekletmeden fırında pişiriyoruz. Aynı normal şerbet dediğimiz gibi şerbetliyoruz. Tatlılarımız pişti, hazırlar. Tatlılarımız sıcak, şerbetimiz de soğuk olacak. Benim tatlım 25 dakikada bir pişti. Herkesin kendi fırınına göre ara ara kontrol edip dilediğinizce pişirirsiniz.
O Yani.
Ben portakallı kalburabastı tatlımı Hindistan ceviziyle süslemeyi tercih ettim.
Ya.
Siz isterseniz tatlınızı fıstık, fındık, portakal rendesi, tatlıya uygun herhangi ne istiyorsanız onunla süsleyebilirsiniz. Bu arada <laughs> oğlum çok beğendi. Bu arada tatlımızın malzemelerini açıklama kısmına ekleyeceğim. İyi günler diliyorum hepinize.